Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni çok güzel Can Yaman'dan en yeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Her zaman yepyeni kareler paylaşan Can Yaman gittiği mekandan özel kareleri bizler için paylaşıyor. Ben de sizlere harika kareleri bir araya toplayıp sizlerle paylaştım. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, Can Yaman gittiği mekandan özel kareleri paylaştı. Umarım sizler de beğenirsiniz ve e, en özel detayları sizler için paylaşıyorum. Takipte kalmayı, videomu izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler. Takipte kalmayı unutmayın. Tam detaylı bilgi için sadece kanalıma abone olmanız gerekli ee, ve sizlere harika kareleri sunacağım. Hoşça kalın. Takipte kalmayı unutmayın.